Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugünkü video konumuz ekonomiyle ilgili ve ağlayan, iş yapamıyorum diyen esnafları size anlatmak istiyorum. Dün bir tane belediye otobüsü sahibiyle konuştum. Dedi ki işler çok kötü, gelirimiz çok az. İşte akaryakıta, aracın tamirine, bakımına çok dehşet para ödüyoruz. Bu iş yapılacak bir iş değil, şöyle böyle falan filan neler neler sayıyor. Bir bakıyorsun arkada 5-10 tane otobüsünün olduğunu, kirada evlerinin, dükkanlarının olduğunu, yurt dışında tatillere gittiğini falan görüyorsun. Aynı şekilde dolmuşçuyla konuştum. O da benzerini söyledi. Onun da aynı şekilde mal varlıklarını gördüm. Sonrasında bizim mahallede bir tane bakkal dükkanı var. Bu bakkal dükkanı da ağlıyor. Bunun da kirada bir dünya evleri var. İşte araba galericiliğiyle ilgileniyor. Yani araç alsat yapıyor. Yurt dışında bu da tatillere gidiyor. Hiçbir para sorunu yok. Sonrasında işte kuru yemişçiler falan ağlıyor. Sigara satışından doğru düzgün para kazanamıyoruz. İnsanlar kredi kartıyla alıyor. Biz üzerine komisyon eklemezsek para kazanamıyoruz. Komisyon eklersek olay çıkartıyorlar falan filan gibisinden. Şimdi bakıyorum, diyor ki post cihazı günlük diyor 25.000 TL ciroya kadar diyor senden diyor %0 komisyon alırım diyor. Ondan sonra en kötü işletmeye bakın, günde 25.000 liranın kat kat üstünde ciro yapar. Sigara konusuna gelirsek sigaralar marka model cinsine göre değişmekle birlikte mesela bu kakaolu, çikolatalı sigaralar falan var, purolar var. Bunlarda kar marjı %5, %10'lara kadar ulaşıyor. Sadece sigara satışını ele alırsak bir işletmenin aylık kazancı 50 bin lira falan bu sigara satışından oluşuyor. Yani toplam satış miktarı değil, kar marjından bahsediyorum. Ama baktığımızda herkes ağlıyor. Adam diyor ki işte bu iş kötü, şöyle böyle, asgari ücretli çalışsan şöyle olur, böyle olur. E tamam, bırak o zaman o işi. Gel asgari ücretli çalış, sana iş de vereyim diyorsun. Hayır diyor. Yani niye bu esnaflar yalan söylüyor? Bunu bir türlü anlamış değilim. O yüzden sizlere sormak istiyorum. Sizin de çevrenizde ağlayan esnaflar var mı? Ve ekstradan da bu kişilerin gerçekten zengin olduğunu görüyorum. Yani Kurban Bayramı'nda, Şeker Bayramı'nda, boş zamanlarında falan yurt dışına tatile gidebiliyorlar.